Herkese merhaba cicişler. Ben Naz. Bugün sizlerle birlikte dünya boyayacağız. Arkadaşlar mavi rengi alamıyorum şu an. Çünkü onlar çok alta kaçmış. Şunları sonra toparlarım ben. Arkadaşlar sizce nasıl olacak? Evet arkadaşlar, şu an hala mavi renkte boyuyoruz. Evet arkadaşlar, mavi mavi rengimizi bitirdik. Yeşil yerlerini boyayacağız dünyamızın. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu an boyuyorum. Çok güzel olacağından çok eminim. Evet arkadaşlar, şimdi dünyamızın son yeşil yerini boyamaya geldik. Çok eğlenceli oldu boyama. Bakalım nasıl olacak. Ben nasıl olacağını çok merak ediyorum. Ve bitti arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş? Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.